Muhammed abinin kümesindeyim.
Korkuyorlar abi.
Gelmesem Muhammed abi kuşları dışarıya çıkarmayacak.
Hayvanlar dışarıdan korkuyor.
İki sefer, üç sefer aradım, uykudan kaldırdım. Hasta olduğu halde çıkardım. Dedim ki bari şu hayvanları dışarıya çıkaralım.
Hmm.
Var ol Sezgin Baba.
Sezgin abi.
Bu da Murat kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O da bizim canımız ciğerimiz. Bugün onunla beraber geldik Muhammed abiye ziyarete. Hem kuşları çıkaralım, bir seyir yapalım.
Bir şey sıkılmıştı.
Hem de hayvanlar bir nefes alsın. Muhammed abi selam ver.
Selamun aleyküm beyler.
Aleyna aleyküm selam. Şu an erkeklerimiz dışarıda. Yemlemelerini yapıyorlar.
Postaları çıkartacağım mı abi?
He?
Tabii tabii o daha çıkıyor çıkıyor çıkartacağım biraz sonra görürsün.
Postaları çıkartacağım mı?
Sırayla öyle diş, dişli erkekli çıkarıyor ya.
Ya aynen aynen öyle.
Hepsini aynı anda çıkarmıyor. Kuşlar hep kızgın.
Zaten göklerden birini vereceğim buna da o çekim yapmasın. Bu çocuk görmesin. Yukarıda göklerden birini buna vereceğim.
Kime?
Sana sana.
O çakmaklı neci abi? Çakmaklı.
Ama çekim yapma sakın.
O farklı biraz. Çakmaklı neci?
O Çakmak Gazinocu Hasan abi var. Vefat etti İsmail o
Hediye hediye verecekmiş herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Bana da diyor videoda gösterme diyor.
maviler.
Muhammed abi.
Onlar bak burada dişileri de var onlar.
Yeni kuşlar getirmiş. Şu çakmaklı yeni getirmiş herhalde.
Ee, çakmaklı erkek iki mavi gök.
O zaten büyük bir farklı var.
Hmm, mavileri biz çekmiştik Muhammed abi hatırlıyorsun.
Ha, çekmiştik ha çektim çektim.
Hmm. Onların çekimini yapmıştık.
Vefat etti sahibi Hasan abi var gazinoda.
Allah Allah.
Var onun kuşları. Meşhur ya adam da.
He.
Çok büyük oynuyorlar o çakmaklar.
Hmm.
Çok büyük oynuyor. Kızımız yapıyor. Hiç uçmamış bak. Bir buçuk senedir uçmamış.
O kadar yatık varmış.
Bir buçuk senedir uçmamış hayvan.
Helal olsun.
Sen ne diyorsun? İki antrenman verdi.
Muhammed abi buraya keşke böyle düz yapsaydı.
Erkekler geliyor.
Haydi, haydi. Haydi. Hadi.
O posta bakıcı mı?
He.
Yavrum benim be, benekli. Haydi. Gel.
Bunlar üst kattaki erkek kuşlar. Aralarında iki tane de posta bulunuyor. Maşallah. Yaşlı ihtiyarı görüyor musun ihtiyarı?
Temizlik yapıyor.
Kuşlar için.
Yani ha. Hayvanlar mikrop, insanlar atıyor bunları bak beyler. Bunları yaşayan insanlarımız atıyor beyler.
Beni de çeksene bir şey anlatacağım.
Aha.
Bir dakika döneceğim sana da.
Yani
Temizle temizle Muhammed abi.
bunları yaşayan insanlarımız atıyor burada. Görüyor musun bu pisliği?
Ayıp ya.
İzmaritler.
Gerçekten ayıp. Zaten çevreyi kirleten insanlar bu Murcuğum seni dinliyor.
Evet.
Çevre kirleten ben değilim de başka insanlar.
Görüyor musun?
<laughs> Söyle kardeşim.
Görüyor musun?
Bir tane belgeselde gördüm.
Bak hayvanların ufak bir yeri var.
Muhammed abi dur onu da anlatayım sen de dinle.
Anla.
Afrika'da gördüm. Bu var ya.
Jel.
Bir yeri kesildi değil mi?
Tamam.
Suyla yıkadı. Bunu buradan kesiyor. Bunu alıyor böyle yaraya. Sürüyor sürüyor.
E
Kapatıyor. Bir iki gün sonra yara kayboldu.
zaten ya kaybolmaz mı normalde? <laughs> İyileşmiyor mu kendi kendine?
Yok. Hızlandırıyor işte bu. Bir de sızısını alıyor işte. Öyle bir şey var bunun.
He öyle bir faydası mı var diyorsun?
Aynen aynen.
He.
Burada görmüşken anlatayım dedim.
Bunun, bunun ismi neydi bilenler varsa bir yoruma yazsın arkadaşlar.
Onu söylemişti Afrika, o Afrika'da tabii yabancı bir ismi var unuttum ama gerçekten burada görünce de- dedim hani bunun burada ne işi var diye düşündüm.
İsmini unuttum ben onu. Hmm. O Muhammed abi dikmiş.
Enteresan.
Ee, yok bilmem ne için dikmiş de.
Kuşlar için mi acaba?
Ama olmuş yani büyümüş.
Evet.
Yaptın mı Sezgin Hanım?
Güzel bir bitki. Ha abi.
Yani insanlar görsün bu pisliği bak. Bunu insanlar atıyor.
Doğru söylüyorsun Muhammed abi.
Yani. Bak izmaritler.
Birileri atacak, birileri de temizleyecek. He öyle.
Ha, öyle yapıyor işte.
Öyle, öyle oluyor. Doğru söylüyorsun.
Öyle yapıyor. Kaç yaşında adam bak atıyorlar. Sigara içiyorlar.
Muhammed abi sen ekmişsin bunu.
Anladın? He, onu ben ektim.
Evet, işi biliyorsun abi o zaman.
Arkadaşlar dişiler çıkıyor. Sakin olun, sakin olun, sakin olun gençler, sakin olun. Hadi bismillah.
Bunlar da dişi grubu.
Hmm, bunlar da dişi grubu. Daha da çıkanlarımız var herhalde.
Ne oldu böyle? Eyvallah. Dur dur dur.
Ne oldu? Yemliği mi? He, yemliği değiştirmesi lazım.
Git.
Böyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Birbirlerinin yemliklerinde yem yemelerine izin vermiyor Muhammed abi. Bu arada Muhammed abinin bize bir hediyesi var arkadaşlar. Birazdan birazdan onu da gösterecek bize. Diyor ki söyleme diyor.
Sürpriz o.
<laughs> He, sürpriz olsun arkadaşlar. Tamam sürpriz olsun. Ben evde evde size gösteririm.
Kuşun da kralı. Kuşun kralı.
He, kutuda kutuda eve götürdüğümde size gösteririm onu.
He.
Sürpriz olsun.
Burada şey yapma abi çocuklar.
Tamam. Sürpriz sürpriz.
Mahzenden inciler.
Eyvallah mahseden iyiler.
Vallahi aynen mahzenden inciler.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Muhammed abinin zamanı olsa, gerçekten zamanı olsa, dışarıya çıkarıp uçurabilse gereken performansı alabilecek kuşlardan.
Aynen. Ya bu, bu kuşçuluk zaten öyle. Zamanın olacak, imkanın olacak, yerin olacak.
Tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle.
Emek vereceksin. Hep aynı saatte yemlemesi olsun, uçumu olsun.
Aynen.
Dişiler ayrı, erkekler ayrı, yavrular ayrı, teke düşmüşler ayrı, taklaya dönmüşler ayrı olacak. Güzel bir sistem yapacaksın. Bu kuş öyle abi. Ya merakçı adam yapacak bu işi.
Aynen öyle kardeşim. Bu arada bu arada
Hevesli adam yapacak.
Şu an kuşlar şöyle yemlerini yerken e, Mure'den ufak tefek e, Mardin güvercini hakkında bilgilerini istiyorsan videoda kardeşlerimize aktarabilirsin.
Evet.
Söyle kardeşim mesela. Mardin'de olması gereken özellikler neler olması lazım mesela Mardin'de? Özelliği ne olması lazım?
Bir kere altı çalışacak.
Tamam.
İkincisi göreceksin, öyle alacaksın. Dişiyi de erkeği de. Yani
Göreceksin demenden kastın ne mesela?
ya bu kuş biraz şey işi. Mesela bir yere gidersin kuş izlemeye. Çok beğenirsin.
Tamam.
E, şey annesini babasını da bilirsin mesela. Kuş güzel kalkar gider atımı gezimi yerine de e, güzel iner.
Tamam.
İşte istediğimiz nedir? İki takla, üç takla, dört takla yerine döne döne harmanlayarak inmesi.
Tamam.
Hani çatıya sağa sola konmaması.
Tamam.
Yani böyle şeyler. E, a- bildiğim bir kansa, güvendiğim insanlarsa e, yani o kuş beslenir, emek verilir yani. Altıda çalışıyorsa tadından yenmez.
Değil mi?
Tabii.
Al kaçırma şu bozu göster.
Gel bakalım. Murat göstersin bize istiyorsan.
Ver baba.
Ben şöyle bir geleyim.
Reklamını yap.
Bir kanat yapısına falan bakalım.
Şöyle bir geleyim.
Kaçırma böyle şey yapma. Hiç alışkın değil bir yere.
Dişi
İstanbul'da böyle.
Muhammed abi bu kuş nereden gelme bir kuş?
Güzel insanlar ya. İşte kanat yapısına bak. Kanat yapısı da güzel. Kuşun.
Bizim kendi yavrumuz ya.
Aha.
He.
Göz, göz, yap, göz, göz yapısı.
Gök gök arka tepelerden çıkma gök.
Kafa.
Anladın mı? Kendi ama Ankara kuşu.
Ha. Ha.
Senin nazarında nasıl bir kuş sence tahminen?
Kanat.
Çok iyi kuş.
Murat dışarıdan bir adam mesela yorum yapsın Muhammed abi. Senin gözünde güzel.
Aynen.
Sen kuşunu biliyorsun.
Ha Murat yapsın işte. Ha, Murat.
He, Mu- Murat Murat kendi nazarında bir ufak bir fikirlerini söylesin bakalım.
Yani, yani kanat yapısı güzel.
Tamam.
Kanat fekleri güzel.
Olması gereken özelliği bu mu kanadının?
Yani tabii biraz yatık olduğu için biraz kanatlarını şey yapmış ama normalde kanat yapıları falan kuşun güzel.
Tamam.
Ondan sonra göz yapısı güzel. Gaga yapısı. Tırnakları bak tırnaklarının tırnak yapısı. Görüyor musun?
Tamam.
Tırnak yapıları güzel. Hani kanat kuyruk güzel. Tabii havaya vermek lazım. Havada işte diyorum ya havada görmek lazım kuşu.
Değil mi? Aynen öyle.
Tabii havada göreceğim abi kuşu.
Havada görmedikten sonra istiyorsa altın olsun.
Tabii. Aynen öyle. Çünkü niye biliyor musun?
Bir şey bir
Kimisi der ki ya ben 15-20 metre oynasın kuşum. İlk 3-4 takla der. Kimisi uzun giden kuşu sever.
sever. Tabii.
Hani atımlı, gezimli mesela. Öyle. Herkesin kuş anlayışı farklı.
Aynen öyle.
O yüzden diyorum ki ben şu nacizane fikrim kuşu göreceğim.
Ne yaptığını göreceksin.
Ha, göreceğim. Yerine yerine mi iniyor, hedefin dışına mı iniyor, çatıya mı atıyor bilmem ne. Yani herkesin kuş anlayışı farklı.
Aynen öyle.
O yüzden bunu gözünle göreceksin, emek vereceksin.
Doğru söylüyorsun.
Yani artık bir çiftten olur, iki çiftten olur. Kendine güzel bir soy yapacaksın.
Şimdi şöyle bir şey de var More.
Altıda, çal altı, altıda çalışıyorsa emek vereceksin abi.
Şimdi
Bu kadar basit.
bazen bazen en kötü dediğin kuştan altın çıkabiliyor.
Bak bazen işte hazine kümesinin içinde gezer anlamazsın.
Farkına varmaz.
Ha, yani bir
Değil mi? Heh, bunu Bunu herkes iyi bilmesi gerek.
Ha, diyelim ki bak bir erkek izlersin. Çok güzeldir seni mest eder. Erkeği bilirsin. Onu bir dişiye vurursun. Belki altındaki yavruları istediğin gibi olmaz ama farklı bir dişiye vurduğun zaman kan tutma olayı var ya.
Aynen öyle.
İşte kan tuttuğu zaman kuşun altına da verdiği zaman aa baktın yani beş yavrudan üç, yani üç tanesi böyle senin istediğin gibi tatmin eden bir kuş oldu nacizane o emek verilir abi o kuşa.
Değil mi?
Ha diğerleri de oynar ama diğer o üç tanesi seni mest eder.
Aynen öyle.
Gelişi, gidişi, atımı yani e, taban taklası, alt taklası. Yani taban taklayı da herkes zaten bilmiyor. Taban takla nedir biliyor musun?
Doğru söylüyorsun.
Kuş attı geliyor değil mi?
Tamam.
Kuş attı geldi. Hedefinin üstüne daha kanadını açar açmaz kendini döndürdüğünde o işte taban takladır. Kimisi geliyor böyle alt takla dediğimiz hani kuş hafif böyle çıktığında vurduğu taklaya da taban takladır. O taban takla değil.
Değil mi?
Tabii. Kuştan anlamak lazım. Kuşun dilinden anlamak lazım. Bu kuşa şey yapıyorsan vitaminini her şeyini vereceksin. Aşısını yapıyorsan aşısını yapacaksın. Yani çocuk gibi ilgileneceksin bunlarla.
Tabii ki. Kesinlikle.
Gez, gezdireceksin, güneşe çıkartacaksın, zamanla ayıracaksın. Sabah 7'de uçuruyorsan 7'de uçuracaksın. Hani misafirim geldi ben 9'da da öyle bir şey yapmayacaksın. Abi yarın gel 7'de gel. Çayın da hazır, kahvaltın da hazır.
Aynen öyle. Çok güz çok güzel bir konuya değindin gerçekten.
Ha.
Saat dilimi çok önemli, değil mi?
Ha, bu benim beğendiğim duman anladın mı?
Ben bunu göster. Bu
Ha, ha.
Saat saat dilimi çok iyi önemli
20 tane gördü.
Çok önemli. Eğer 7'de kuşunu kaldırıyorsan 6.30'da kalkacaksın, elini yüzünü yıkayacaksın, 7'de çıkıp kümesine kuşunu uçuracaksın.
gerçekten.
Ha benim misafirim 9'da geldi ben 9 ya, yani o olmaz.
Kesinlikle.
O, o olmaz abi.
Değil mi?
O, o yok. Ha, yavruları da arkadaşlar mesela sabah akşam kovalayabilirler. İlk uçumlarında.
Tamam.
Sabah akşam. Mesela sabah 7'de yavruları kovaladın. Atıyorum 8'de kümese koydun. Akşam da tekrar 6'da kaldırdın ya. 7'de indirdin. Bunu bir 15-20 gün yavrularda yapsınlar. Çünkü nefeslenmeleri için.
Tabii tabii. Havayı görsünler.
Ha, anladın mı? Bir de kuş, bir de kuş sabır işi.
Aradan bırak.
Eğer eğer kuşçu adam sabrı yoksa kuş beslemesin abi.
Aynen öyle.
Sabır.
Kesinlikle.
Sabır. Bazı kuş bak bazı kuşlar var tamam mı?
Kesinlikle doğru söz.
Bir ayda bir buçuk ayda taklayı döner. Geç açılır ama uzun soluklu sana hizmet eder. Bazı kuşlar var hemen başlar. Bir bakmışsın kanat kuyruk değiştirmiş ondan sonra oyunu bırakmış. E, eşe atarsın yavru yumurta üstüne denersin.
Var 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 var.
Yani bunlar değişiyor. Yani kuş sabır işi. Sabır, sabredeceksin kuşa.
Kes, kesinlikle.
Şimdi şu kuşa da bir bakalım nacizane abi kardeşlerimize.
Tamam kardeşim.
Tabii biz hani kendi fikrimizi beyan ediyoruz. Yani üstadlarımız tabii vardır. Yani çok şeylik yapmayalım da. Ha, nacizane.
Tabii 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 tabii. Bilginin üstünde bilgi var tabii.
Tabii zaten ben bu kuşu çok beğeniyorum. Bak ilk geldiğimde de gözüm buna çok çarptı. Şöyle bir tepeli. Göz yapısı falan çok güzel.
Uçmuş hakkı.
Tırnakları, tırnakları falan tırnak yapısı, gaga yapısı bak. Gagasının ucundaki siyahlık.
30 metre oynuyor uçmuş ya 12 dakika, 13 dakika.
Görüyor musun? Ha, o videodaki kuş değil mi bu zaten?
Heh, Sapanca'da uçmuş.
Bak. Bak. Kanat yapısına bakalım. Bak kanat yapıları falan da çok güzel.
Ki o kadar da yatık kalmış.
Tabii yatık yani.
Çok uzun süredir yatık kalmış.
Bazı kuşlar işte kanat kuyruk dediğimiz uçları yiyor ya. İşte o stresten yapıyor onu aslında.
Tabii tabii.
Tabii. Bak mesela
Biraz önce gösterdiğim erkek gibi mesela değil mi?
tabii tabii aynen. Senin ha, o gösterdiğin erkek gibi.
Hmm.
Berdaklı aradı.
Bak.
Berdaklı.
Bak kanat bak kanat yapısı güzel. Abi kardeşlerim de bilir. Bak kuyruk yapısına bakalım. Bak kuyrukları da böyle. Hatta şöyle papatya vari açalım. Şöyle. Güzel yani kuşun sırtı güzel. Bak sırt yapısı güzel. Göz yapısı güzel. Allah yaratmış abi.
Ufak bir bırakır mısın? Bakalım bir onu.
Abi bak şu araya gel Berdaklı.
İçeride mi?
Ha şurada bırak mesela onu.
Yok
Şurada bırakayım sen.
Evet.
yok yok. Ha, şöyle kenarda dur görsün.
Ha orada, orada böyle bırak. Bırak bırak.
Bir de yatık kuş ha.
Çok yatık kuş.
Evet.
Bir buçuk senedir uçmuyor.
Al hesabını yap ya.
He, hesabını yap.
Hala bırakmamış taklayı değil mi?
Tamam.
Bak dur. Bir tane daha vereyim.
İşte o dedim ya çok e, mesela bir buçuk ayda falan taklaya dönüyor. Ama uzun soluklu. İşte bu o, o kuşlar genelde böyle oluyor işte.
Tabii. Uzun soluklu dediğimiz kuşlar bunlar işte. Doğru söylüyorsun.
Aynen, aynen sevgilim.
Araba fiyatı göre bak 10 yaşında bu.
Ha,
Uçtu uçtu 40 tane atladı bu.
aynen. Bu evet.
Çağ kanadı uçtu. 40 baş yapıyordu.
Tamam, bunun da videosu var zaten. Bunun da videosu var. Videolarını falan da izledik biz.
Yusuf Sandıkçı diye girdi çıkıyor.
Aha, bak. Kanat yapıları falan çok güzel.
10 yaşında.
Kanat yapıları çok güzel bak.
10 yaşında.
Kuyruk olsun.
Kanatlar sivri mi olması lazım yoksa normal, stabil mi?
Yok hafif hafif böyle oval.
Oval olması gerekiyor değil mi?
Tabii hafif oval.
Uçlar.
Çok sivri değil. Bazı o kılıç kanatlar oluyor.
Hmm.
Onlar da mesela sabuni beneklilerde falan da bazen genelde
Geçerli mi mesela? Geçerli mi mesela o sivri dediğimiz kanatlar?
ya ya tabii geçerlidir. Yani kuş sonuçta yürekten oynar ama benim aradığım mesela kuş kanat yapısı böyle oluyor genelde.
Oval olması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
10 yaşında o.
10 yaşında bir kuş var. Ayaklarını da sıkıyor. Genelde böyle ayaklarını sıkan, kapatan kuşlar atımlı kuşlar oluyor zaten. Hani kapa
Doğru söylüyorsun.
Şu anda bile bırak oraya bırakmamışlar.
Hırslı kuşlar işte.
kapatır, hani kapatır gelir hedefine de kendini çevirir ya.
Hmm.
İleriden bıraksan aradan gitmez ama 10 yaşında.
Ama yaş, yaş değil. 10 yaş.
Yani düşer bir yere vurur kafası.
10 yaşında bak böyle emektar, ihtiyar yani.
Maşallah. Maşallah.
He, 10 yaşında.
Zaten kursağı da dolu. Hiç bunu kaldırmayalım.
Yok yok
Kursağ
Yo sal gitsin.
hayır.
dolu, yem, yem dolu.
Sal gitsin.
Ha.
Ufak bir ufak bir yeri yeri çekeyim şöyle dişileri de çekeyim.
Yok yukarıdan şey yap.
Ha, çek çek.
Videomu artık yavaş yavaş sonlandıracağım.
Aynen.
Murat'a da buradan teşekkür ediyorum. O da ufak bilgilerini paylaştı bizimle.
Bir de takipçilerime bir şey söyleyeceğim. Bütün abi kardeşlerime selam olsun. Ayrıyetten de Sezgin gerçekten bu işe kardeşimiz emek veriyor. Bak inan buna abi. Hani yüzü burada diye demiyorum.
Eyvallah.
Kanala abone olun. Like atın. İnanın yani çok görmeyin yani bir beğeni like'ı.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum kardeşim. Evet dostlar yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Muhammed abiye de Murat'a da teşekkür ediyorum.
Rica ederim ne demek.
Allah'a emanet olun.
Bütün abi kardeşlere selam olsun.
Aleyna aleykümselam.
Emek veren bütün kuşçulara selam olsun.
Allah'a emanet.
Aleyna aleykümselam. Allah'a emanet hoşça kalın.